Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri. Haftanın pratik uygulama önerisinde WiFox isimli bir Türk'ün geliştirdiği, Anıl Polat'ın geliştirdiği uygulamaya bakacağız. Uygulamamız hem iOS hem de Android platformlarında mevcut. 5 lira 30 kuruşluk bir ücreti var. Uygulamanın yaptığına baktığımızda ise dünya genelindeki bütün havaalanlarındaki Wi-Fi ağlarını ve bu Wi-Fi ağlarının şifresini size gösteriyor. Mesela şu anda Atatürk Havalimanı'nın Wi-Fi'lerine bakıyoruz. Şu anda gördüğümüz SkyTeam Lounge'ın network'ü, e-Tango Network, password'ü de İstanbul 1'miş. Başka bakalım neler var. Mesela bir başka lounge'ın yine Prime Class Lounge'ın Wi-Fi'yi. Şurada baktığımız zaman Palmiye Turizm dükkanının herhalde turizm dükkanının Wi-Fi'yi. Burada baktığımız zaman yine bir restoranın Wi-Fi'nin olduğunu görüyoruz. Bu şekilde dünya genelindeki havaalanlarının içerisinde bulunan Wi-Fi ağlarını ve şifrelerini size gösteriyor. Bildiğiniz gibi birçok havaalanında ücretsiz Wi-Fi var ancak yüzlerce kişi bağlandığı için çok verimsiz oluyor ve o çevredeki dükkanların, çevredeki mağazaların internetleri oldukça faydalı olabiliyor. Şunu düşünebilirsiniz, sonuçta buradaki dükkanlar şifrelerini değiştirebilir diye düşünebilirsiniz. Ancak uygulamanın geliştiricisinin söylediğine göre kullanıcılar tarafından buralara gidildikçe şifreler güncelleniyor ve hani birine bağlanamazsanız mutlaka bir diğerine bağlanabiliyorsunuz. Ben burada tabii Atatürk Havalimanı'nı gösterdim ama birçok farklı havaalanlarında, yani sadece Türkiye'de değil dünya genelinde birçok farklı havaalanına ulaşabiliyorsunuz. Eğer sıkça seyahatlerde bulunuyorsanız, havaalanlarında bulunuyorsanız internet ihtiyacı için 5 liraya bu uygulamayı almanızı tavsiye ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.